Akhisar Belediyesi, halkın da desteğini alarak depremzede vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamaya devam ediyor. Depremin ilk anlarından itibaren seferber olan Akhisar Belediyesi, afet bölgesinden Akhisar'a gelen depremzedelerin barınma ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra, şimdi de tüm ihtiyaçlarını giderebileceği bir merkez olan sosyal market ve butik mağazasını açtı. Şehit Yüzbaşı Necdi Şentürk Parkı içerisindeki park içi sinema salonu yanında açılan sosyal market ve butik mağazasında depremzedeler tüm ihtiyaçlarını ücretsiz olarak giderirken, Başkan Dutlulu esnaf, halk ve yardımseverlerin de desteklerini beklediklerini ifade etti.
Değerli Akhisarlar, sürecin uzun süreceğini daha ilk videoda söylemiştim. Akhisar'a 800'ün üzerinde depremzede misafir olarak geldi. Biz bunlara elimizden gelince yardım yapıyoruz. Onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Bir de sosyal market açtık. Burada onların kıyafetlerini, ayakkabılarını, her şeyi temin etmeye çalışıyoruz. Tabii bu zorlu bir süreç. Bir yerden sonra biz esnafımızdan destek almak yetmiyor. Ücretli de almaya başladık kıyafetleri onlara temin etmek için. Siz değerli Akhisarlardan ricam, özellikle sıfır kıyafet konusunda çocuk olsun büyük olsun belediyemize destek verirseniz bunların direkt depremzede ulaşmasını sağlarsınız. Bu alana sadece depremzedeleri alıyoruz. Depremzedeler buradan istekli kıyafetleri seçiyorlar ve bunları giymeye başlıyorlar. İnanın bu süreç bir süre daha devam edecek ve bu yapacağınız en güzel hareket olacak. Bu bakımdan başta esnafımız olmak üzere tüm Akhisarlılardan kıyafet konusunda, ayakkabı konusunda tüm desteği bekliyorum. Destek veren tüm vatandaşlarımıza da sonsuz teşekkür ederim. Hepinize Allah razı olsun. Çok geçmiş olsun. Akrabalar yanına mı geldiniz? Sizin yanınıza mı? Ne güzel, ne mutlu. İyi, hoş geldiniz efendim. Bir ihtiyaç bir şey olursa zaten arkadaşlar konuşmuşlardır. Elimizden geleni yaparız. Çok sağ olun efendim. Kendinize iyi bakın.